Evet arkadaşlar, Ne Var Ne Yok kanalından bilgisayar konuları dersine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konum Windows 7'de USB üzerinden nasıl format atılacağı, o konuyu sizlere anlatacağım. İlk öncelikle arkadaşlar hızlı hızlı anlatayım. Yapmanız gereken ilk önce torrent'i indirmeniz. Arkadaşlar torrent'i buraya yazdım. Torrent indir. Buradan gezginlere girin. Gezginlerden arkadaşlar uTorrent 3.4.5 indir. Arkadaşlar bunu indiriyoruz. Bunu bilgisayara indirdikten sonra kurulumunuzu yaparsınız. Bunda bir şey yok. Arkadaşlar uTorrent'i ilk önce bunu indiriyorsunuz. Bunun linkini açıklama kısmında sizlere vereceğim. Bunu indirdikten sonra kapatalım. Arkadaşlar daha sonra bize şu lazım. Windows 7 USB DVD Download Tool. Bize bu lazım. Bunu da gezginlerden yine aynı şekilde indiriyoruz bilgisayarınıza. Bunu da indiriyoruz. Aynen yine buraya tıklıyoruz. Mouse'la gösterdiğim yere tıklayın ve bunu indirin. Bunu bilgisayarına indirdikten sonra kurulumunu yapıyorsunuz. Kurulumunu yaptıktan sonra sizin masa üstünüze böyle bir simge gelecek. Bunu yüklüyorsunuz bilgisayarınıza, o programı. Daha sonra burada Windows 7 ISO dosyası lazım. ISO dosyasını yüklemek için ben size linkte de yine aynı şekilde vereceğim. Hiçbir video kanalı, hani video çeken biri Windows 7'nin ISO dosyasını vermemiş. Ama ben sizlere vereceğim. Buradan bilgisayarınız 32 bit ise 32 bit, 64 bit ise 64 biti indirmeniz gerekir ISO dosyaları. Buradan alternatif indir. Arkadaşlar en sondaki alternatif indire tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra torrent gelir. Şunu şöyle çekelim. Torrent'in 64 bit şeyinin torrent ISO dosyası geliyor. Ancak torrent olarak geliyor. Biz bunu torrent uygulamasını, torrent programını indirdikten sonra bunu geliyorsunuz arkadaşlar. Bunun üstüne bıraktıktan sonra Bakalım. Arkadaşlar işte Windows 7 ISO dosyası burada. Bunu istediğiniz yere kaydedin. Buradan seçin kaydedeceğiniz yere. Bunu yükleyin. Yükledikten sonra neyse ben bunu yüklemiştim zaten. Tamamı tıklamışım. Tamam deyin. Bunu yüklemeye başlar. Torrent'ten indirme bu şekilde olur. Her neyse. Bunu indirdikten sonra ISO dosyası. ISO dosyasını ben indirmiştim zaten. Şuradaydı. İndirdiğim yerde Windows 7 Ultimate 64 bit. Arkadaşlar bu dosya bu ISO dosyasıdır. Görüyorsunuz zaten ISO tür ISO dosyası diye yazıyor yanında. Arkadaşlar bunu şu programı çalıştırdıktan sonra arkadaşlar bu bir ilk önce kalsın. Sizin USB 8 GB'lık bir USB lazım size. 8 GB'lık bir USB'yi bilgisayarınıza takıyorsunuz. Şu şekilde size göstereyim. Bak ben buraya yüklemiştim Windows 7'yi. Şu şekilde biçimlendir var. Biçimlendirin. USB'nizi ilk başta biçimlendirin. Bunu yapmanız lazım çünkü eğer yapmazsanız içindeki verileri bu Windows 7'nin format bilgileri otomatik silecek sizin bilgilerinizi. Onun için siz biçimlendirin ama ilk başta içindeki o bilgileri saklayın arkadaşlar. Yerel disk'te de atabilirsiniz. Buradan bunu biçimlendirdikten sonra bu burada kalsın arkadaşlar. O artık biçimlendiriyorsunuz. USB'niz takılı kalsın. Takılı kaldıktan sonra ISO dosyası burada. Daha sonra bunu açmıştık zaten. Bu programı açmıştık. Arkadaşlar burada ISO dosyası diyor. Browse tıkladıktan sonra buradan bunu buluyorsunuz arkadaşlar. Bizim o yerel disk C'deydi. 64 bit. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Next diyorsunuz. Ve burada USB'ye yükleyin. USB'yi yüklüyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıklayacaksınız. Buna tıkladıktan sonra USB'nize yükleyecektir arkadaşlar. Ben size Windows 7 Ultimate 64 bitin 63 bitin ISO dosyalarını nereden indireceğinizi sizlere link olarak aşağıda açıklama kısmında vereceğim. Ve torrentte indirmeyi unutmayınız arkadaşlar. Torrent'i de sizlere gösterdim. Torrent'i herkes bilir zaten. İndirin bunu. Buradan aynen bu şekilde dosyayı atacaksınız arkadaşlar. Torrentli dosyayı, veriyi buna atacaksınız.
Ve o şekilde bu ISO dosyasını indirmiş bulunuyorsunuz ve daha sonra buradan yine dediğim gibi buradan seçiyorsunuz ISO dosyanız neredeyse, bu programı açtıktan sonra neredeyse seçiyorsunuz ISO dosyanızı. Next next işte diyerek kurulumunuz gerçekleşecektir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda link açıklama kısmında linkleri sizlere vereceğim. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.